Vay. Anam. Ağam beni bununla. Ay görürse. Uf. Selamünaleyküm bacım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şu vitrindeki pembe geceliğin daha böyle kısası var mı?
Hemen getiriyorum o zaman.
Hemen getir. Hemen getir. Anam. Bunlar ne kız? Anam. Çok güzelmiş vallahi, tam istediğim gibi. Kaç para bu?
120 lira.
Başlık parası mı istiyorsun sen geceliğe? Kaç metre kumaş gitmiştir ki buna?
Daha uygun modellerimiz de var. Onlardan da getirebilirim.
Yok, yok ben bunu istiyorum. İn.
110 yapabilirim.
İn.
105 olsun, o da ayağınız alışsın diye.
Ya benim 105 liraya değil ayağım hiçbir yerime alışmaz. İn.
100.
Daha.
95.
Daha.
90.
Daha.
Peki siz ne kadar vereceksiniz?
Dur bakayım. Nasıl?
Güzel.
35'e ne dersin tatlı şey?
Yok artık.
Var artık.
Olamaz.
Oldu bile.
Olmaz. Zaten çok fazla indirim yaptım.
Olur olur.
İmkansız.
<laughs> Anam. Ne akıllı karıyım ha. Nasıl da 35 aldım geceliği. Ay karıları arayayım da onlar da gelip alsınlar ucuz ucuz ya. Anam! Ne oldu? Ne yapıyor lan? Anam! Hırsız! Hırsız! Ya kızım hırsız var ya! Ne lan ne oldu? Polis çağırsana! Telefonumu çaldı lan! Sen adam yok mu? İnsan yok mu? Polis yok mu? Bakıyor. Ben şimdi amına korurum senin babasını Cemil sikeyim. Gel buraya. Gel buraya ağzına sıçtım çocuğu. Ben seni yakalarsam var ya. Ha, bunları devirdim ben buradan geçemeyeceğimi zannediyorsun. Manyak. Gel buraya. Gördüm seni orospu çocuğu. Gel buraya.